Telefonunda bir arkadaşım aradı.
Arkadaş aradı.
O yüzden annemin arkadaşı aradı. O yüzden anne video kesildi. Devam ediyoruz. Önce ben tıraş köpüğümü sıktım.
Hmm. Mavi slime jeli koyduk.
Mavi slime jelini koydum. Ve şimdi karıştırma yerine geldim.
Ne kadar koydun köpük?
Az koydum anne ya. Az koyman yeterli. Çok koyma.
Karıştır anneciğim.
Annem
Hadi devam et. Hızlı bir şekilde karıştır.
tamam. Seri olmak lazım. Anne sen de onu sıkmaya başla.
Sen devam et. Karıştır anneciğim. Jelimizi iyice bitiriyoruz.
Kaşığı annesi.
Anneciğim indir onu.
Ay, yüzüne geldi.
Tamam.
Galiba slime jelimiz bitti ve şimdi kokumuzu katıyoruz.
Hayır hayır önce birazcık bebek yağı.
Önce bebe yağı, bebe yağı, azıcık sabun, azıcık bebe yağı.
Çok dökme, az dök.
Çünkü parlak olsun.
Tamam, çok dökme, çok dökme, tamam. Biraz sıvı sabun.
<gasps> Ne yaptın anne? Ay.
Karıştır sen.
Tamam.
Karışma annenin işine.
<laughs> Tamam. Bu ne de olsa Buğlem'in slime'ıdır.
Dinliyor seni. Hayır, şu, şuradan kenardan al kremi sok içine.
Tamam.
Kaşıkla, elinle değil.
Ha.
Ne kaldı geriye?
Geriye
Çok azıcık, birkaç damla.
ben ben üç damla, birkaç damla, üç damla demek anne.
Birkaç damla. Ay bunun damlası yok. Şurada onu yapamam. Çok azıcık dökeceğim ben Ela. Bu da Yasemin kokusu. Slime'ımız güzel koksun diye.
Ay.
Karıştır iyice Ela.
Evet. İyice karıştırıyorum.
Buğlem simli mi istiyordu, simsiz mi istiyordu?
Buğlem çok mutlu olacak. Simsiz istiyordu.
O zaman sim koymuyoruz. İyice karıştır. Boraksa geliyor sıra.
İyice karıştı anneciğim.
Boraksımız neredeydi?
Şimdi bu kaşığı daldırmayalım. Bu kaşık içinde kalsın.
Ben sana yardım edeyim. Sen karıştır, ben koyacağım. Tamam mı?
Karıştıralım. Sen dök.
Karıştır karıştır seri bir şekilde.
İyice karıştırıyoruz.
Boraks slime'ın katılaşmasını sağlıyor. Yandakini de al. E, elini sokma daha. Bir daha.
Bir daha koy.
Devam ediyorsun.
Ben bunu devreye gireceğim şimdi. Elime sokmaya başlayacağım.
Hayır, elini sokmuyorsun. Ben söyleyince sokacaksın. Kaşıkla devam et.
<laughs> Devam edeyim. Çok zor.
Devam, topla, yandakileri de topla. Ver bakayım.
İyice seri olalım da ders başlamasın haber önce.
Evet, ders arasında arkadaşımızı sevdiğimiz için ona slime yapıyoruz.
Bir güzel bir hediye slime olarak yapıyoruz. Canı çok istedi arkadaşımın.
Şimdi eline alabilirsin artık. Kaşığı boşalt.
Kaşığı sıyırayım. Elime. Elime krem sürtmek lazım.
Gerek yok. Sen şu yağdan azıcık sür. Eline getir. Ya sür eline. Tamam.
Tamam, şimdi alıyoruz. Ay ne güzel oldu bu.
Pofuduk slime.
Pofu olduk. Evet, müthiş oldu galiba. Şimdi yandakileri de toplayalım da arkadaşımızın slime'ı kötü olmasın.
Büyüsün.
Ve büyük olsun. Eğer büyük olmazsa çok üzüleceğini ben de biliyorum. Yanlarını sıyıralım. Bu slime gerçekten koku olacak.
Efsane bir slime geliyor. Pofuduk slime.
Evet. Müthiş oldu. Bir açalım bir paraşütümüzü gösterelim arkadaşımızın slime'ında.
Yapamazsın. Yap. Yapayım.
Dur anneciğim.
Oo, kopuyor. <laughs>
Çok mu boraksladık acaba? Olsun.
Hayır anne, tıraş köpüğü fazladan gitti.
Hayır yok, tıraş köpüğü yumuşatır, koparmaz. Devam et.
Evet anne. Hadi o zaman şimdi arkadaşıma teslim edelim.
Götürebiliriz. Bu Buğlem senin içindi de. Güle güle arkadaşlar.
Ve ben bunu
Hani hoşça kal demedi.
kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bye.
Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.
Bye bye.